Buyurun sultanım. Sizin için bu odayı hazırlattım.
Hayran kaldım doğrusu. Halılar, perdeler. Pek zevkli.
Halılar Acem'den geldi. Perdelerin kumaşı ipektir. Onları da Çin'den tedarik ettik. Diğer eşyalar için de epey uğraştık doğrusu.
Ne hoş.
Siz biraz istirahat edin. Akşam yemekte görüşürüz.
Bana böyle bir oda tahsis ettiğine göre kim bilir kendi dairesi nasıldır?
Hayli zevklidir sultanımız. Hele yeni hazırlattığı odayı görseniz çok güzel. Yalnız kalınca daha da bir itina gösterdiler.
Nasıl yalnız? Paşa ile beraber kalmıyorlar mı?
Paşamız Hersek'ten döndüğünden beri ayrı dairelerde kalıyorlar. Paşamızın horultusu sultanımızı rahatsız ediyor belli ki.
Duydun mu Melek? Rüstem'in horultusu Mihrimah'ı rahatsız ediyormuş. O yaşta kocasının yanında mesut bir hatun bırak horultuyu top patlasa dert etmez. Vallahi yemekler şahane.
Afiyet olsun sultanım.
Burası da pek şahane. İnşallah hep böyle mutlu mesut yaşarsınız.
Amin. Sizi sarayımızda ağırlamak büyük şereftir sultanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Sarayın tadı tuzu yok. Mihrimah'la sohbet ediyoruz işteyse. Talihlisin vesselam. Onun gibi bir sultan herkese nasip olmaz. Kıymetini bil Rüstem.
Sultanımız benim en kıymetli hazinemdir. O benim gecelerime ay, gündüzümün güneşidir. O benim baharımdır, baharım. Dallarımda çiçeklerim. İçtiğim su, aldığım nefestir.
Ne hoş, ne hoş. Bu Hersek ayrılığı yaramış sana. Bazen ayrılıklar faydalıdır zira. Hersek demişken aklıma geldi. Oradayken Malkoçoğlu Bali Bey'i de görmüşsündür herhalde, değil mi?
Hayır, görmedim.
Evlenmiş diyorlar. Çoluk çocuğu da olmuştur çoktan. Erkek güzeli. Cengaver bir yiğit. Öylesi her hatuna nasip olmaz.
Arzu ederseniz tatlılar gelsin. Ben sizin için revani yaptırmıştım.
Tatlı dokunuyor bana. Ne diyordum? Hah, Bali Bey. Benden duymuş olmayın ama arkasında yaralı bir aşk hikayesi bıraktığından bahsediliyor. Payitahttan gider gitmez evlendiğine göre doğruluk payı var. Çivi çiviyi söker misali. Allah bilir kimin canını yaktı. Vazgeçtim. Hadi tatlı yiyelim biz. Revani'yi de pek severim. Hünkârımız hemen her gün ziyaret ediyor kızını. Maşallah pek de güzel.
Öyle. Bir kardeşim daha oldu.
Sen üzülme ama. Hünkârımızın gözünde senin yerini hiç kimse tutamaz.
Üzülmüyorum. Aksine. Şehzadelerimizi doğru dürüst gördüm yok. En azından büyüyünce yanıma yoldaş olur.
Müsaadenizle sultanım, tetkik etmem icap eden bazı evrak mevcut.
Ne oldu? Birden keyfi kaçtı.
Herhalde devlet işleriyle alakalıdır.
Senden hala devlet mi var Mihrimah? Duyduğuma göre odaları da ayırmışsınız. Böyle hayat mı olur Allah aşkına?
Bu nereden çıktı şimdi?
Şu haline çok üzülüyorum. Taze bir gül solup gidiyor, ona yanıyorum. Bir bülbül konmuş dalına. Ne bülbülü? Karga.
Sultanım, siz boş yere kendinizi üzmeyin. Ben halimden gayet memnunum.
Niye odanı ayırdın o vakit? Gençlik bir ateştir Mihrimah. Sönüp gitmeden yanmak lazım. Yakmak lazım.
Gel.
Dışarı.
Geldiğin iyi oldu. Ben de sana haber yollayacaktım. Bu gece burada benimle kal.
Malkoçoğlu Bali Bey'den Fatma Sultan'a sen mi bahsettin?
Benimle ne alakası var?
Öyleyse durduk yere nereden çıktı bu bahis? Belli ki bir şeyler anlatmışsın.
Bunu bana değil Fatma Sultan'a sual et. Zira meseleye dair en ufak bir malumatım yok.
Seneler geçti. Ne yaparsam yapayım, senin kalbine giremeyeceğim. Öyle değil mi?
Mustafa abi.
Şehzadelerim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Bu nasıl bir güzellik böyle? Yine göz kamaştırıyorsun.
Ah, Bayezid, sakın. Sakın. Hoş geldiniz. Sizleri sarayımda ağırlamak büyük şeref.
Sofra hazır mı? Öyle acıktım ki seni bile yiyebilirim Mihrimah.
Otururuz şimdi, ben de çok acıktım. Selim nerede? O niye sizinle gelmedi?
Cihangir.
Bekledik ama gelmedi. Zannediyorum katılmak istemedi.
Ben çağırıyorum ve gelmiyor öyle mi?
Ne hali varsa görsün Mihrimah. Onsuz daha keyifli olur. Eğleniriz en azından.
Bayezid, lütfen. Bu gece bir hadise yaşanmasını istemiyorum. Hep birlikte keyifli vakit geçirelim.
Selim eline diline hakim olursa bir hadise yaşanmaz Mihrimah.
Merak etme, onu da ikaz edeceğim. Tabii eğer gelirse. Siz buyurun, rahatınıza bakın. Ben geliyorum. Ne oldu Gülbahar bu kadar telaşın arasında?
Şehzade Selim Hazretleri saraya teşrif ettiler. Lakin yalnız değiller.
Lakin ne? Bilhassa tembih ettim yalnız gelmesine. Hay Allah. Kimmiş peki yanındaki?
Sevgili kardeşim, yalnız geleceğini sanıyorduk.
Şehzadelerim, eğer sizlere rahatsızlık verdiysem beni bağışlayın.
Ne rahatsızlığı. Hoş geldiniz kardeşim. Abi.
Gülbahar. Sofraya bir misafirimiz daha eklendi.
Bayezid daha küçükken eline tahta bir kılıç geçirip peşime düşüyordu. Her defasında mağlup olurdu tabii.
Bunu bir tek sen hatırlıyorsun nedense.
Bakın ne buldum.
Bunu babama Venedik balyozu hediye etmemiş miydi?
Evet, bana vermişti. Milanolu ustaların elinden çıkmış.
Milanolu mu? Nasıl çalışıyor bu?
Esasını açıp bakarsak tertibatını tahlil edebiliriz. Çok zor olduğunu sanmıyorum.
Buradan mı kuruluyor bu?
Bak bak şurada bir şey var.
Sakın ha. Bozarsanız sonra tamir edemeyiz. Daha önce ne yaptığınızı unutmadım.
Ne oldu ki sultanım?
İnsanın bu kadar çok erkek kardeşi olursa ne olacağı malum. Bayezid içini açıp parçalara ayırmıştı.
E ne yapayım? Selim içinde küçük cinler var dedi. <laughs> Ben masum.
Demek ki hataların için beni suçlaman çocukluğundan kalma bir huymuş.
Altı aylık sultanım. Sağlıkla doğacak inşallah.
İnşallah.
Amin. İnşallah senin şehzaden de Beyazıt'ın şehzadeleri gibi gürbüz ve yaman bir şehzade olur. Sahi, yeğenlerim nasıl?
İyiler.
Hepinizi tek tek sancağında ziyaret etmek isterim. Hatta evvela Amasya'ya gelmek istiyorum.
İstediğin zaman gel Mihrimah.
Ben de beklerim kardeşim. Fakat gelmeden önce muhakkak haber ver ki seni en iyi şekilde ağırlayayım.
Bayezid sancağıma gizli saklı geldiği için pek hazırlık fırsatım olmamıştı zira.
Selim'in hakkı var kardeşim. Mutlaka haber ver. Uygunsuz bir vaziyette yakalayabilirsin zira onu.
Bayezid. Selim! Bizi yalnız bırakın. Aranızdaki mesele her neyse burada toplanmışken konuşup halledeceksiniz. Kimsenin huzurunu kaçırmaya hakkınız yok.
Mustafa abim doğru söylüyor. Sizlerin bu hali hepimizi üzüyor.
Gizli saklı işleri seven kendisi abi.
Hala bizlerin yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Hayret ediyorum doğrusu.
Bayezid! Kesin şunu artık!
Elinize koz geçti. Üzerime gelin hadi.
Kimsenin öyle bir niyeti yok Selim. Aksine Mihrimah buna bir son vermek için sizleri burada topladı.
Ben kimin ne olduğunu görüyorum abi. Nurbanu gidiyoruz.
Kaçarsın tabii. Parasını verdiğin, seni yere göğe sığdıramayan dal kabukların yok değil mi burada?
Bayezid!
Ne demek bu?
Ona sor. Utanması yoksa anlatır belki.
Selim! Bayezid! Kesin şunu!
Selim yapma!
Mihrimah!
Yapma! Ah! Cihangir! Cihangir iyi misin?
Kesin şunu dedim!
Cihangir! Cihangir iyi misin? Abi bir şey yapma!
Cihangir!
Selim! Selim dur! Bayezid bırak! Bayezid!
Kesin!
Selim! Bayezid bırak!
Kesin şunu!
Abi!
Kes!
Selim!
Kes! Ne yapıyorsunuz siz?
Bunların hepsi babam beni Saruhan'a tayin etti diye oluyor değil mi? Ha? Sizin kardeşleriniz işte bu kadar. Kıskançlıktan hepinizin gözü kör olmuş. Selim!
Nasıl bu hale geldiniz siz? Ne zaman? Hiçbir zaman geçinemediniz biliyorum lakin çok fazla Beyazıt, çok fazla.
Sizlerin yanında böyle bir şey yapmak istemezdim. Geceyi de mahvettik. Lakin gördünüz işte. O başlattı, üzerime geldi.
Ne olursa olsun kendine hakim olmalıydın Beyazıt. O hünkârımızın kulağına giderse ikiniz için de iyi olmaz.
Selim bu abi. Çoktan çıkmıştır hünkârımızın karşısına. Bire bin katıp anlatıyordur.
Neler oldu şahidiz.
Haklıymışsın abi. Onları bir araya getirmekle hata etmişim.
Neyse olan oldu bir kere. Biz bundan sonrasına bakalım. İnşallah ki Selim kimseye bir şey anlatmaz da hadise bizlerin arasında kalır.
Rüstem'le meselenizi hallettiniz. Bir sıkıntı yok, öyle değil mi?
Ciddi bir şey değildi zaten.
Âlâ. Fatma Sultan'dan uzak dur. Sıklıkla görüştüğünüzü işittim.
Ara sıra sohbet ediyoruz sadece.
Onunla ne konuşuyorsunuz çok merak ediyorum.
Mühim bir şey değil. Ben aslında size başka bir şey söyleyecektim. Cihangir'in vaziyeti beni düşündürüyor validem. Yaşı malum. Zannediyorum artık kendi haremini kurmasının vakti geldi.
Nereden çıktı bu? Kendi mi söyledi?
Bir şey söylemesine ne lüzum var? Sancağa çıkmıyor. Sarayın duvarları arasında kısılıp kaldı.
Abilerinin derdi bitmiyor ki sıra ona gelsin. İyi oldu söylediğin, ben bunu bir düşüneyim.
Müsaadenizle ben hünkârımızı görüp geleyim.
Neredesin sen Sümbül? Kayboldun yine.
İşten güçten başımı kaldıramıyorum ki sultanım. Sultanım az evvel Zal Mahmud Ağa'yı gördüm. Rüstem Paşa'mız ikindi vakti divanda olacakmış. Söylediğine göre hususi bir görüşmesi varmış.
Kiminle?
İsmini cismini bilmiyorum sultanım. Fakat her kimse Şehzade Mustafa yollamış dedi. Belli ki gizli bir görüşme.
Kıyafetiniz ne renk olsun sultanım?
Mavi. Daha önce beğendiğim kumaştan istiyorum.
Çıkın dışarı.
Rüstem ne oluyor?
Senin gizli odadan haberin var mıydı?
Ne diyorsun sen, ne odası?
Hürrem Sultanımızın divanı dinlemek için hususi hazırlattığı odadan bahsediyorum.
Daha neler? Validem nasıl böyle bir işe kalkışır? Sen nasıl öğrendin?
Fatma Sultan ifşa etti. Hünkârımız dahil herkes öğrendi. Mihrimah, bana doğruyu söyle. Hakikaten haberin yok muydu bundan?
Neden yalan söyleyeyim Rüstem? Şimdi senden duyuyorum. Demek validem bu yüzden ortadan kayboluyordu. Zaman zaman onu arar bulamazdım. Kimse nerede olduğunu bilmezdi.
Benim divanımı dinletiyorsa bunun bir tek nedeni vardır. Bana güvenmiyorlar.
Validem sana olan itimadını ispatlamak zorunda değil. Bunu yapması gereken biri varsa o da sensin. Ayrıyeten gerek duymasaydı böyle bir işe kalkışmazdı.
Validem yok mu?
Rüstem'le görüşüyorlar. Anlaşılan sen de havadis işitmişsin. Geç otur şöyle.
Validemiz böyle bir şeyi nasıl yapar? Aklım almıyor.
İkimizin de ne ismi ne cismi ortada yokken validemiz bu sarayda kalma savaşı veriyordu. Onun ne yaşadığını ne çektiğini tahmin etmek çok güç. O bu saraya bir köle olarak geldi. Her şey kendi başına kazandı. Şimdi kimseye güvenmemesi gayet tabii.
Doğru. Ancak validemiz işte bu yüzden. Yani kimseye itimat etmediği için kazandığı her şeyi kaybetmeye mahkum. Arzularının, hırslarının kölesi olmuş. Bütün bunlar onun sonunu hazırlıyor ve o bunun farkında değil.
Kes sesini Cihangir. Bir daha sakın. Ailenden biri hakkında böyle konuşma. Anladın mı beni? Ne lüzum vardı gitmene anlam veremiyorum. Hünkârımızın dönmesini bekleyebilirdin. Ya da bir ulakla haber gönderebilirdin.
Böylesi daha münasip. Hünkârımızın bir an evvel öğrenmesi gerek meseleyi.
Bu işin sonu ne olur Rüstem? Yani Mustafa abi.
Bugün kendisine müstakbel sultan dedirten, yarın sultan olmak için her şeyi yapar. Bu yüzden de hünkârımız iş o raddeye gelmeden mani olmak isteyecektir. Şehzade Mustafa bir oyun oynuyor Mihrimah. Ve emin ol ki bu oyunun sonunda kan dökülecek. Ya onun kanı ya da kardeşlerin Selim Beyazıt Cihangir'in. Dik durmalıyız. Bilhassa sen ve ben. Anladın mı beni?
Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem,
Paşam.
benim bir an evvel çıkmam icap eder, bağışlayın. Sultanım.
İyi yolculuklar. Hoş geldin Cihangir, gel.
Hayrola Mihrimah? Paşanın acelesi nedir böyle?
Mühim bir şey değil. Devlet işleriyle alakalı Edirne'ye gitmesi icap etti.
O halde kapıdaki ağalara yanlış malumat vermişler. Az evvel bana paşanın Manisa'ya gideceğini söylediler zira.
Validem.
Mihrimah, gel otur. Rüstem gitti mi?
Gitti.
Mutsuzluk bu saraydakilerin kaderi olmalı. Ne oldu, neyin var?
Cihangir geldi bana. Rüstem'in Manisa'ya gideceğini öğrenmiş, sual edip durdu. Ben de mevzuyu anlatmak zorunda kaldım.
Bu çocuk neyin peşinde anlayabilmiş değilim.
Malumunuz, Cihangir için Mustafa abimin yeri ayrı. Ona olan sevgisi ve hürmeti büyük. Aralarındaki bağ hayli kuvvetli.
Bu bağ evvela Cihangir'e, akabinde bize zarar verir. İkimiz de Cihangir'e göz kulak olmalıyız. Şehzade Mustafa hata üstüne hata yapıyor. Yürüdüğü bu ihanet yolunda evladımı da yanında götürmesine seyirci kalamam.
Bir kere merak edip sarayıma gelmedin. Rüstem de yok. İyice yalnız kaldım. Validemiz de seni görmemekten şikayetçi.
Bu aralar ağrılarım epey arttı. Dairemden pek çıkasım gelmiyor. Rüstem Paşa'dan haber yok mu?
Mektupların akıbetini mi merak ediyorsun?
Ne yalan söyleyeyim. Biraz öyle.
Bunlar bizim uğraşacağımız meseleler değil. Bak bir etrafına. Bak. Çevrendeki güzellikleri gör. Kimsenin yiyemeyeceği yemişlerin tadına bak. Dünyanın öbür ucunda yazılmış kitapları oku, hatmet, keyfine bak. Senle ben bu savaşın cengaverleri değiliz. Olamayız da. Aslında bu bize bir lütuf.
Doğru. Haklısın. Ben bu savaşın cengaveri değilim. Olamam da. Bana bahşedilen bir lütfun kıymetini bilmeliyim, değil mi?